Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir ekip arkadaşı ile birlikte Livik'te heyecanlı bir oyun sergiledik. Herkese şimdiden keyifli seyirler. Kanalımızın büyümesi için like atıp abone olmayı unutmayalım. Let's go.
Hadi hadi hadi. Zaten e, gider gider.
Livik'te bir win daha gider. Avuk güzel.
Adama sis bombası mı atacağım arkadaş? Silah ver.
Adam var.
Help!
Emo nerede?
Nerede nerede?
Aldı, aldılar onu.
Abi öldü.
Bir dakika abi, şu otoyu bir çeksem.
Dur. Bekle. Al sen.
Hem sen Emo abi al.
Tamam ben alıyorum. Sen arkamıza adam atladı. Dikkat et. Sağ tarafa adam atladı. yüz elli yönünde.
Sen bir yat aşağı.
Geliyor.
Emo buradan.
Sen ne yapıyorsun lan?
Thank you.
Soldan geldi. Tepede.
Tepede.
Tepede. Önümüzde.
Çatıda mı?
Önümüzde önümüzde önümüzde. Tepede aynen. Karşı karşı binanın çatısında. Dikkatli oynayın Emo.
Info salabilecek mi abi, anlamadım ben.
Kanki dur. Bekle.
Burada burada burada.
There are enemies nearby. Marked a location.
Tamam kanka. Gel içeri doğru gel.
Gel içeri Emo abi. Gerisi bende.
Kanka beni bloklama.
Arka falan. Tamam.
Aldım.
Helal.
Zombi öldür, zombi öldür, bize geliyor.
Lan ölmedi.
Kanka kit, kitin var mı kitin?
Yok.
Vallahi hiçbir şeyim yok.
Adamı alsaydık lan, adam şimdi kalkacak gene.
Thank you.
Aha karşı aldı ya.
Ah be! Lan gene üç x takılıymış ya.
Ne verecek?
Nefret ediyorum üç x'ten.
Sen al abi.
Geldi adam geldi.
Bak sakın bırak.
Buraya geldi.
Ön bende. Ön bende.
Sağdan geliyor olabilir. Nefret ediyorum şu üç x'ten. Defol hayatımdan.
Marked a location.
Defol. Bravo.
Sen bir at. T S K'ymış. Kılı bile olamazsın göt.
Oy.
Thank you.
Canım hiç yok. Ağrı kesici döneceğim. Tepeye arkaya adam indi, dikkat edin. Arkaya adam indi abi. Dikkatli.
Can yok ki abi.
Kanka bende de yok. Sıfır can şu an.
Abi bir tane buldum abi.
Buldun mu?
Tam benim olduğum yerde adam var içeride. <clears throat>
Kanka bak bakmaya çalışıyorum. Geldim.
Aldım abi seninkini.
Bir tane daha var, bir tane daha var orada.
Marked a location.
Bomba gider mi? Helal.
Sakin. Daha var, adam var. Dört kişi daha var. Önümde. Zombi bir çık.
Bekle, bende.
Zombi defol ya.
Obo tam ye- z-
Nerede bu ya?
Aa önde.
Tamam aldım.
Helalsin sen.
Bir tane daha var. Bir tane daha var.
Aldım aldım ikisini de aldım kanka.
Burada. Burada. Burada.
Ya defol defol defol. Nefret ediyorum.
Burada burada yukarıda.
Kanka bekle. Canım canım hiç yok ama bir can toplayamadım ya. Geliyorum kanka sana doğru.
Bot bu bot.
Ha. Üç kişi var hala, dikkatli olun.
Hayda eksilmiyor mu?
Hala üç var.
Bu ne ya?
Şaka mı?
Sıkıntı buranın bu.
Evet. Şşt.
Öldürdükçe çoğalıyor.
Molotof geldi bana.
Ha.
Burada, burada yelek var.
Marked a location.
Alayım ben onu ya. Yeleğim meleğim. Kask var, yelek yok.
Ben bu ufak sargı bezi dönüyorum. Canım bir toplayayım.
Dön dön dön.
Bana molotofu nereden attı göremedim ama.
Arkamızda adamlar var.
Biraz yaklaştım içeriye.
Marked a vehicle.
Önümde abi, gel gel.
Geliyorum. Arkandayım. Zombinin olduğu yerde herhalde. Zombi saldırıyor ona.
Yok yok. Bak şu tepenin
Burada.
Enemies ahead.
arkasında.
Bekle. Aldım.
Burada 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 burada.
Girdi eve.
Aldım aksesini.
Bomba attım oraya Recep. Dikkat edin.
İki. Anladım.
Help!
Aa iki kişi. Abi alsan, alırsın.
Enemies ahead. There are enemies nearby.
Hadi Emo abi.
Aa!
Alırsın ya.
Recep burada. Bir tane daha var Recep. Bir tane daha var.
Herhalde. Geliyorum abi.
Hadi be!
Be.
Çok az kaldı canı kanka.
Nereye gidelim abi? Bana gelme ya. Hiç yerimi belli etmek istemiyorum.
I need a weapon.
Şu moddan gelir gelmez nefret ettim vallahi var ya abi.
Adamlar hala aynı yerde herhalde. Hala sesi de yok burada ama. Çok şükür ya. Sabahtan beri ilk defa kiti buldu. Emo kar doksan sekiz var burada, unutma, alalım bunu çıkarken.
Tamam.
Görmeye çalışıyorum adamı. Zombiler sol tarafa doğru gidiyor ama. <clears throat> Nerede lan bu adamlar?
Dur ben şunu. Ben şu pompalıyı elime alayım almış.
Hala ikiler ha. Gördüm.
Abi pompalı burada işlemez ya.
Gördüm gördüm gördüm.
Info.
Şu eve doğru gitti.
Marked a location.
Oynayalım o zaman oraya.
Let's go, o tekti zaten. Adam herhalde başka yerde.
Kaç kişi kalmış?
İki var ama o tek başına herhalde oraya gitti kanki.
Oo iki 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 bir gitti.
Güzel.
Oynasan alırsın.
Geliyorum sana doğru.
Al siktir be.
Aldım.
Helalsin.
Ayak sesi var lan.
Burada.
There are enemies nearby.
Önümde ya.
Öldürme bunu en son öldürürsün.
Abi bot acil al. Bot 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 gidiyorum.
Geliyorum. Geliyorum lan.
Namussuz.
Tepeye dikkat edin tepeye.
Gel içeride al abi beni.
Sen içeri geç, geliyorum ben.
Abi o biraz yanlış tabir oldu ama.
Thank you.
Onlar gene buraya atlayacak büyük ihtimal. Ben size söyleyeyim ha.
Beni bir alsan abi. Helal.
Geliyorum geliyorum dur. Emre'yi yeni kaldırdım lan. Ulan ne?
Orada abi U M P'nin mermisinin bittiğini görmedim ya.
Ne? Var kitin, kitin falan var mı?
üç mermi varmış.
Thank you.
Var var abi eyvallah.
Adam atladı. Adam atladı.
Adam var adam var adam var. İçeri girecek içeri girecek.
Kanka beni bloklama.
İçeri girecek.
Solda dikkat. Aldın onu. Bravo be. Bravo sana.
Tamam.
Gel abi bana. Dur şuna da bir reload atayım da kusura bakmayın. Onu atamadım ya.
Güzel güzel güzel. Kit olmayan var mı bak? yedi tane kitim var.
Bende var var.
Ben abi bana bir tane atsana.
Al sana üç tane.
Thank you.
Al sana üç tane.
Eyvallah kral. <laughs> Çok bonkör ya abim.
Al, al sana bombe.
İst, üstü kalsın.
<laughs>
Aha biri sallıyor bak.
Bitmiyor ya. Burası bitmiyor ya.
Adamları gördüm.
Daha
Adamları gördüm.
dört oldu.
kaç var?
dört oldu bura.
Ben göremiyorum ya.
Bir kişi kaldı.
Sana bu şeyin leşlerini diyecektim de.
dört oldu bura.
O burada öldürdükçe çoğalıyor, tek sorun o.
Marked a location.
E adamlar tekrar atlıyor oğlum. İntikam için atlıyor aynı bizim gibi.
Hayır abi intikam için ne? Biz iki öldürüyoruz, adam dört geri geliyor. Havada mı?
Bir de burada şey var hacı, sen söyle. Biraz böyle zaman geçiyor öyle millet atlıyor, anladın mı? Buranın kargaşasını istemiyor çoğu insan.
Aynen.
Hani diyor millet diyor orayı halletsin ben gideyim lootlara konayım muhabbetinde.
Hava. Aha biri var. Ayak sesi aldım.
Ortadaki benim.
Burada.
Hayır hayır adam sesi abi.
Geliyorum.
Burada.
Dışarıda bir yerde çimenlikten ses aldım.
Aynen.
Arkan dikkat et abi.
Burada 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 burada.
Geliyorum. Bitirme be.
Bitirmesene pezevenk.
Yat lan. Kodum salağa.
Lan niye bitiriyorsun gavat?
Hı, hak etti. Can.
Hak etti. Hak etti. Vallahi hak etti.
İbnenin oğlu ya.
Bak bak hatta loot'una karşı atayım şunu.
<laughs> Dikkat et kafana mermiye mi?
Ulan direkt bitirdi lan adam.
<laughs> Ya namussuz ya.
Pezevenk. Nasıl hırslanmışsa artık.
Bot.
Aa indi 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 gördüm.
Nerede?
Hı.
Dur dur abi infolayacağım hemen.
iki yüz elli beş şimdi.
Enemies ahead.
Şuraya bak. Tam aracın olduğu yere indi.
Tepedeyim ben, görmeye çalışıyorum.
İbişte. Aha sıkıntı büyük. Sıkıntı büyük aga. M yirmi dört var.
O burada olduğumuzu adı gibi biliyor.
Ananı.
Aferin sana. <laughs>
Ee, sen sen araba
Aha. İnşallah oradan uçar gelir ya. Ulan ne kadar iyi olur ha.
gördüm önümde. Şurada bak hacı.
Orada da
Önünde derken.
Şurada. Gördün mü adam bak sağa doğru
Marked a location.
Aha gördüm gördüm.
kaçıyor.
Gördüm.
Bak şu kayanın arkası da var.
Marked a location.
Biliyordum, biliyordum bana sıkacağını.
Ha şu an aldım beni. Aynen aynen aynen.
Biliyordum bize sıkacağını amına koyayım.
H S yiyebilirdi ya. Aha onları bitirdi.
Arkaladı mı?
Aldı onu, aldı aldı. Arkaladı. Benim vurdum var ya şey vuran. O arkaladı.
Hayır.
Tamam.
Son beş kişi kaldı.
Aa ne çok bitti lan. Alan alan da burada bitti ha.
Harbi ya.
Olsa dikkat et ha.
Oo sağ.
Bu boss sıkıntı. Ben bir M dört bulsam abi çok güzel olacak da.
Ben de M dört arıyorum. M dört bulamadım. Avukla yetineceğim işte şimdilik. Oha arka.
Ay. Arka.
Şaka mısın sen ya? Tepe kanka. üç yüz kırk yönü.
üç yüz kırk. Ha gördüm.
Hala tepede. Bana bakıyor. Gördün mü adamı? Kayanın üstünde hacı.
Göremedim.
Kayanın üstünde.
Ha tamam. Tamam o zaman.
Mecbur gelecek o. Bekle dur bak.
Evet. Ya seve seve abi ya da anladınız, yayındayız.
Denedim ama yediremedim.
Hadi bebeğim yapabilirsin. Çıkabilirsin. Ya bu le şey vermeyecek ya.
Oğlum arka arka ayak sesi. Kanka tepede hala. Hala tepede.
Senin ayak sesi dediğin olaya bir ilgilenelim.
Recep gözükmesen Recep. A- A V M var onda bak.
Help!
Hadi be.
yirmi, yirmi dörtmüş bak. Gidelim biraz daha.
Rushlayacak kanka o. Merdivenin altındayım. Beni alabiliyor mu? Bakayım adam geliyor mu?
Ulanı boss bana saldırıyor.
Gel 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 aşağı gel. Merdivenin altındayım. Göstermiyorum kendimi oraya.
Recep
Lan nasıl?
Kanka iyi sıkıyor.
Çok sağlam eğimi var pezevengin.
Tam merdivenin altındayım ben. Aynen oradan atlarsan alırsın.
Ulan sen buradaymışsın.
Ama o rushlayacak büyük ihtimal.
Buradan göstermezsek bitti olay.
Enemies ahead.
Aynen. Ben şimdi içeri atacağım kendimi.
on dört kişi.
Oğlum bu ne lan? Alan buraya mı kapandı gerçekten?
Thank you.
Ya burada geçmez oyun yemin ederim. Cılkı çıkar burada ama gene de geçmez.
Nerede o?
Aha.
Arkamız var. Ulan ben çok açıktaymışım.
Pas var bak karşında da ha.
Holo. Sıçtık ya. Holo'ya kaldık.
Seviye kaç?
Vereyim oğlum. üç var, dört var. Hangisini istiyorsun?
Hayır holo holo. Yakın temasta diyorum abi.
Pompalı varsa pompalı alın yanınıza.
Önümüz var.
Yok yok aha.
Değil.
Buradan bakınca tam çömelmiş adam gibi abi var ya. Ne sprey giderdi ona.
Geldi. Önümüzde hacı. Ama alan onda ya.
Awesome.
Kanka ben şu karşıya geçeyim. Beni koruyabilecek mi? Aa geldi solda. Aldım sesini.
Abi içeri gir, içeri gir. Tepe var, tepe var.
Gördüm gördüm gördüm. Burada ağaçta. Sakin ol. Ağaçta adamı gördüm.
O değil abi, bir tane daha var.
Taşa, önümüzdeki taşa çıktı, haberin olsun.
İki kişi kaldınız. Acele etme Recep. İki kişi kaldınız. İkiye iki büyük ihtimal. Ya o ayrı. Bomban varsa bomba salla Recep oraya. Molotov.
Kanka oradan gitti herhalde o ya. Önümde. Duvarın arkası. Sağda. Tam onlar birbirini yiyor, bekle.
O eşek biz, bizi de görmedi.
Çok vurdum.
Tamam öldü o.
Çok vurdum.
O da orada. Yanıyor. Yanıyor ben. O bence yanıyor bak. Sağa doğru gitti o.
Attım molotof.
Onun arkasında şey.
Geldi, geldi. Ya burada burada.
Gene mi bu ya?
Bomba da takılı kaldı.
Birebir mi kaldık?
Bak bu bence şey biliyor musun?
Tepedeki kanka beni vuran bu.
Evet.
Adamın yakını güzel.
Göremedim kanka.
Şu git, git, git göstermez mi ya?
Dur dur ben de gideyim onunla. Bakalım bir nerede bu ibne.
Öyle göre öyle göremiyorum kanka.
Leş. Yok görünmüyor mu böyle adam?
Aa.
Sen ne taraftan ses alıyorsun? Ayak sesi de mi gelmiyor?
Ön, ön tarafından alıyorum. Emre'nin olduğu yerde arkada. Solda.
Bomba atıyor.
Aha tamam burada burada. Burada bir yerde.
Nerede lan bu? Gördüm.
Orada. Önünde.
Gördüm. Yes!
Helalsin
Come on!
Helal olsun be.
sen. Helalsin.
Hadi bakalım. İbne seni.
Awesome.
Oh
Geldiniz mi?
We're the best.
be.
We're, We're the, the best.
Let's go.